Wow, she is so beautiful.
Mind, that's how much I care. I can't think of a time that you were.
Bana sürekli kime tarot baktırdığımı soruyorsunuz. Aslında birine baktırmıyorum ama kullandığım bir uygulama var. Bu da seçtiğim konu hakkında daha iyi bir yanıt almamı sağlıyor. Daha bir sürü fal seçeneği var ve reklamsız. <laughs> Bence siz de hemen indirin. Gördüğünüz gibi üç kartımı seçtim, konumu seçtim ve istediğim soruyu yazıyorum.